Herkese sağlıklı günler diliyorum. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hemen hemen bütün uzmanların sağlığımıza çok katkısı olduğunu söylediği paça çorbası yapacağız. Paça çorbasını aslında ben hiç sevmezdim, evimde de pişirmezdim. Fakat daha sonradan öğrendiğim bu yöntemle gerçekten çok sevmeye başladım ve en az haftada bir kez mutlaka pişiriyorum. Bu pandemiden sonra da bilhassa buna özen gösteriyorum. Size de beni paçayı sevmeye alıştıran bu tarifle tanıştırmak istedim. Ben bugün 5 adet paça kullanacağım. Bizim marketimizde bunlar temizlenmiş olarak satılıyor ama ben yine de ilk önce şöyle bir ocağımın üzerinde tütsüledim ve ova ova güzelce yıkadım, süzdürdüm ve kuruladım. İlk etapta ben paçalarımı büyükçe bir tencereye alacağım. Üzerini geçecek kadar su ve bir tane soğan. Dediğim gibi kokusundan çok rahatsız olduğum için pişirmiyordum önceden. Fakat o kokuyu almadığım için rahat bir şekilde içmeye başladım. Onun için de aslında tavuk haşlarken de kullandığımız bir yöntem. Bir tane soğanı şöyle üzerinden dörde kesiyorum. Soğan da büyük olmasına gerek yok. Sadece şöyle bir ufak soğan yeterli. Tenceremin içerisine onu da alıyorum haşlarken ve paçalarımız hemen hemen 2 saat tamamen etleri kemiklerinden ayrılıncaya kadar haşlıyoruz. Bu arada tabii ki suyunuz azalacaktır. Kenarda mutlaka sıcak su bulundurun ve ara ara bakarak üzerinde oluşan köpüğünü alıyoruz ve eksildiyse sıcak su ekleyip etler dediğim gibi kemiklerinden ayrılıncaya kadar haşlıyoruz. Tenceremize paçaları yerleştiriyoruz. Dediğim gibi içerisine üzerini kesmiş olduğum soğanı alıyorum. Ve ben hemen kaynamaya başlaması için sıcak su ilave ediyorum. Ve hep kenarda sıcak suyumu bulunduracağım. Bakın gördüğünüz gibi üstünü geçecek kadar suyumu ekledim. Şimdi ocağıma alıyorum. İlk önce kaynama belirtisini görünceye kadar yüksek ısıya koyacağım. Daha sonra altını kısacağım ama çok kısık da olmayacak. Taşmayacak kıvamda ocağınızı ayarlı bırakın. Zaten sürekli kontrol etmeniz gerekli. Üzerinde köpük oluştukça alıp suyu azaldıkça da kaynar su ekleyeceğiz.
Paçalar pişti. Ben etlerimi süzdüm. İnce delikli bir tel süzgeç kullandım bunun için. Etlerimi ayrı bir tabağa, suyunu da ayrı bir tencereye aldım. Şimdi çorbamızın yapımına geçeceğiz. Fakat ben etlerini içerisinde kullanmayacağım. Eğer içinde kullanmak isterseniz, bakın çok kolay bir şekilde zaten ayrılıyor. Gördüğünüz gibi kemiklerinden tamamen ayrıldı. İnce ince doğrayıp çorbamızın pişirilmesi bittikten sonra içerisine ilave edebilirsiniz. Ben bugün kullanmayacağım. Etlerini de benim gibi kullanmayacaksanız üzerine tuz, limon ve karabiber serperek söğüş şeklinde tüketebilirsiniz. İsterseniz artık çorbamızın yapımına geçelim. Ben paçalarımızın suyunu tencereyle ocağa aldım, altını açtım. O ısınırken biz de yarım bardak su ve 2 yemek kaşığı unu güzelce çırpalım ve çorbamıza katmak için hazırlayalım. Bu aşamada ben 2 yemek kaşığı unumu karıştırma kabına aldım. Üzerine de yarım su bardağı suyumu ekliyorum ve topak kalmayıncaya kadar çırpıyorum. Aslında unu kavurarak da kullanabilirsiniz ama yeterince ağır bir çorba olduğu için ben bu şekilde yapınca daha hafif geliyor. Size de denemenizi öneririm. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi burada yumurta sarımız, toz kırmızı biberimiz, yağımız ve limon suyumuz var. Limon suyu ve yumurta sarısıyla terbiyemizi yapacağız. En son üzerine de yağlı biberimizi yakıp servisini yaparken onu üzerine dökeceğiz. Unumuz içerisinde tamamen eridi. Artık çorbamıza ilave edebiliriz. Unu çorbamıza katarken karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Ve bu aşamadan sonra tencerenin başından hiç ayrılmıyoruz. Diğer bütün unlu çorbalarda olduğu gibi dibinin tutmasını engellemek için mutlaka sürekli karıştırmamız gerekli. Tenceremizde 6,5 su bardağı et suyumuz var. Onun için 2 yemek kaşığı un kullandık. Daha fazla kullanmayın. Terbiye ile de katılaşacağı için çok fazla koyu muhallebi gibi çorbanız olur.
Çorbamız neredeyse pişmek üzere. Biz de artık terbiyesini hazırlayabiliriz. Bir yumurta sarısını ve yarım çay bardağı limon suyunu kaseme alıyorum. Güzelce çırpıyorum. Çok ekşi sevmeyenler miktarı azaltabilir. Bu arada bir püf noktası da gördüğünüz gibi tuzumuzu henüz hiç kullanmadık. Yoğurtlu çorbalarda olduğu gibi unlu çorbalarda da önceden katarsanız çorbanız kesilir. En son tuzumuzu ilave edeceğiz. Terbiyemizin kesilmemesi için çorbamızdan şöyle yavaş yavaş alıp dökerek aynı ısıya terbiyemizi getiriyoruz. Artık çorbamızı ilave edebiliriz. Bir taraftan çırparak bir taraftan terbiyemizi ilave ediyoruz. Bakın dediğim gibi hemen koyulaştı. Onun için söylemiş olduğum miktardan fazla un kullanmayın. Şimdi terbiye ile de orta hararette biraz daha pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra yağlı sosunu hazırlayıp tuzunu ilave edip çorbamızı bitireceğiz. Terbiye ile de kaynayan çorbamıza artık tuzunu ilave edebiliriz. Çorbamızın altını kapatalım. Birazcık ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da servis tabağımıza alıp üzerinin sosunu dökelim. Yağı sos kabımıza aldık. Biraz eridikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı toz biberimizi ekliyoruz. Köpük köpük olunca olmuş demektir. Hemen altını kapatıyoruz. Ve servis yaparken çorbamızın üzerinde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Artık kapatabiliriz. Çorbamız artık hazır. Servis tabağımıza aldık. Şu anda evde hiçbir koku yok. Siz de benim gibi paçayı kokusundan dolayı tercih etmiyorsanız bir kez olsun bu şekilde deneyin derim. Üzerine sosunu da ilave edip servisinizi yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.